Selamünaleyküm. Güzelliklerin yanından geçerken. Ve aleykümselam. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah'ımdan cümleye güzel hastalarımıza acil şifalar temenni ediyorum. Hastalarımızla ilgilenen güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak görevlerinde yüksek başarı ve kolaylıklar temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Vicdanlı olarak, dürüst olarak, merhametli olarak yaşayan, yaşamaya gayret gösteren, vicdanlı, merhametli ve dürüst olarak yaşayan ve gayret eden cümle insanlara her daim sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, sağlıklı, huzurlu, vicdanlı olarak yaşadıkları hayırlı uzun ömürler Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Selamünaleyküm. Vicdanı, merhameti yerinde olan insanlara. Ve aleykümselam.